Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, D T Swiss üç yüz elli modeli arka göbeğin, rulmanlı göbeğin bakımını göstereceğim. Arkadaşlar aslında rulmanlı göbeğin bakımı e, çok basittir, kolaydır. Ve aslında bakım yapılacak e, fazla bir şey de yoktur. E, şu an elimde D T Swiss olduğu için D T Swiss'i göstereceğim. Daha sonra diğerleri de olursa e, diğer göbeklerde de göstereceğim size. E, rublemizi çıkarttıktan sonra arkadaşlar, bakınız D T Swiss'lerde şu şekilde tozluklar vardır. Yani milin mille birlikte geçiyor böyle tozluklar. Burada da şöyle bir L biçimli bir aletle, herhangi bir şeyle, yani artık hangisi kolayınıza gelirse, bakınız kolayca çıktı. Yani şöyle diyelim, aletle içinden tutuyoruz. Millerin ortasında içinde yeri vardır. Tutuyoruz. Kanırtıyoruz arkadaşlar.
Я в магазин здравствуйте.
Çıktı.
Алло, здравствуйте, да, я в магазин. Мастерская.
Ama kirli olursa tabii çıkmayabiliyor.
Да, конечно, привезите.
Diğer tarafta aynı şekilde. Oh, bakınız burası zorlanıyor biraz. Evet, diğer tarafını da çıkarttık. Evet, şimdi free hub'ı çıkarıyoruz arkadaşlar. D T Swiss'in free hub'ı. Bakınız içindeki sistem çok güzel bir sistem aslında. Free hub'ımızı çıkarttık. Şöyle yapalım. Free hub'ımızın içerisinde yay var. Yayımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakınız şu içini tamamen temizleyip yıkayacağız. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir sistem var. Aynı arabaların e, vites kutusundaki gibi diyelim. Bakınız. Şöyle dişli sistemleri var. İçleri şöyle dişli birbirine geçiyor. Döndükçe ses çıkarıyor.
Мустафа, а можешь посмотреть, это седьмые эликсиры? Вот человека просто надо колодки.
Şunu da çıkarıyoruz arkadaşlar. Altta bir yay daha var arkadaşlar. Bakınız yayın e, yönü var arkadaşlar. E, yönünü karıştırmayın. Yani çıkarttığımız gibi takacağız.
Нет, мне нужны колодки, да. Одинаковые.
Evet.
Одинаковые. На
Arkadaşlar dediğim gibi e,
ромбообразно такие. Да.
normalde rulmanlı göbeklerde bakım fazla bir bakım gerekmiyor. Eğer ki rulmanı değiştirmeyecekseniz, e, yani rulman şöyle alıp çevirdiğiniz zaman çok güzel şekilde dönüyorsa rulmanı değiştirmenize gerek yoktur. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Sadece tozunu alıyoruz. Bir bezle kirini temizliyoruz. Bütün parçaları tekrar yerine takacağız. İçerideki rulmanları sökmek için e, plastik bir çekiç yardımıyla sökeceğiz. Veya özel aletleri var. Onunla sökülüyor. Ama e, dediğim gibi rulmanı değiştirmeyecekseniz e, hiçbir zaman rulmanı yerinden sökmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü e, rulmanlar biliyorsunuz yani normalde içerisindeki bilyaları çıkaramıyorsunuz. Sadece dış tozluğunu çıkarıp rulmanın içine biraz yağ sıkabilirsiniz. Çünkü sürekli sök tak sök tak yaparsanız ne olacak? Bu sefer göbeği öldüreceksiniz. Yani rulmanların yataklarını öldüreceksiniz. O yüzden sökme işlemi sadece değişim aşamasında arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Şu şekilde. Zaten şu içerisindeki ilk önce rulmanı değiştirmek için arkadaşlar şu dişliler var ya gördüğünüz, bu dişlileri sökmek gerekiyor. Onun için de ayrıyeten özel bir anahtarı lazım. Yani orta göbek anahtarına benzer dişli ama biraz daha küçüktür. Bunu sökmeden rulmanı çıkaramazsınız yerinizden, yerinden. O yüzden dediğim gibi hiç dokunmamanızda fayda vardır. Sadece dış temizliğini yapıyorsunuz.
Мустафа.
Free up'ın bakımını yapıyorsunuz.
Смотри, по колес еще не оплачивали.
O kadar.
Вот переднюю камеру там пробить. И колодки там тоже набор нет колодок. Ее бросаем.
Колодку переднюю заднюю поменять, несколько переднюю правую работу. Колеса поменять, вставлять жесткие, менять масло цепи. И кабель передний поменять кабель. Все. Завтра придете, завтра дальше человека.
Ну, полчаса.
А, а, электролит э, сотни, ну, э, forty
Evet.
Давайте на, на русском.
minutes, сорок минут.
Давайте, нет, я не буду.
Temizliğimizi yaptık arkadaşlar.
Я вам, а, может, счет оплатить и завтра.
Оплата, а потом оплатите, вы потом оплатите, вам счет, э, выпишет бумажку, тогда человек завтра только оплатит.
Можно тише. Şimdi diğer tozluklarını temizliyoruz arkadaşlar.
Завтра придете, да?
Да, я, да, я же завтра буду э, взять были.
Вот тридцать-сорок минут это минимально. Хорошо.
Но э, счет я могу сейчас.
Вы можете запчасти сейчас оплатить, а, за, ну, парс, можете сейчас оплатить, а услуги уже завтра, инсталл завтра уже.
Ой.
Номер телефона?
Okay.
Номер телефона.
Your phone number.
А, ноль девяносто пять шестьсот тридцать пять тридцать восемь двадцать один.
Evet arkadaşlar, bütün tozluklarını temizliyorum ben. Size şöyle göstereyim.
Зовут вас?
Олег.
Александр.
Ага.
Bakınız bunların hepsini çok güzel şekilde temizliğini yapıyoruz arkadaşlar. Özellikle D T Swiss e, yani firma gerçekten de çok güzel göbekler yapıyor. Zaten birçok şu an e, firmaya D T Swiss firması göbek yapıyor. Yani şöyle diyeyim, e, göbeğin üzerinde herhangi başka bir firma yazabilir ama aslında D T Swiss'tir göbek.
Назвали за глаза.
Bunu anca yani profesyonel bir <laughs> kişi anlar, yani öyle diyeyim. Dışarıdan baktığınız zaman D T Swiss göbek kendini belli ediyor. Zaten içerisindeki sistem hepsi kendini belli ediyor.
Давай я сниму и посмотрю. Блин, тут типа похоже, типа вот э, тип один раз подходил.
Şöyle diyelim, ömürlük sistem yani D T Swiss.
Я, короче, сниму их, передние точно вот такие.
Передний берем, а задний завтра оплатит.
Evet, şu şekilde temizliğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Tabi bu arada yaylarımızı uçuruyoruz. <laughs> Evet, şöyle tertemiz. Bakınız şu an e, Free Up'taki rulman da çok sağlam. Herhangi bir tıkırtı yok. Yani şu an zaten bakımını yaptığım bisiklet de e, yeni bir bisiklet arkadaşlar.
O yüzden herhangi bir değişim gerekmiyor. Veya ciddi bir sorunu yok. Evet arkadaşlar, bütün bakımlarını, temizliğini yaptık. Şimdi tekrar yerine takacağız. İlk önce free hub'ımızı yerine takacağız arkadaşlar. Neyi sökmüştük ilk önce? Ee, en son yayımızı sökmüştük. Bakınız yayın, yani yay konik şeklindedir. Geniş olan tarafı içe gelecek. Daha sonra şu görmüş olduğumuz halka, yüzük ve bunu biraz yağlamanızda fayda vardır. Şu şekilde fazla bir yağ gerek yok arkadaşlar. Çünkü fazla yağ da olursa yapışıp kalacaktır bu sefer. Evet. Halkamızı da taktık. Daha sonra arkadaşlar dişlilerimizi takıyoruz. Bakınız. Dişlilerin görüyorsunuz. İç tarafları, üst tarafları dişli, diğer taraflar düz. Bu dişli taraflar birbirine karşılıklı gelecek şekilde, yani şu şekilde takıyoruz ve göbeğimize yerleştiriyoruz. Evet, yerine geçti. Daha sonra arkadaşlar free hub'ımızın içine yayımızı takıyoruz. Aynı şekilde geniş tarafı free hub tarafı, yani iç tarafa geçiyor. Ve free hub'ımızı takıyoruz. Daha sonra tozluklarımız arkadaşlar. Tozlukları e, yağlamanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok kir topluyor. Toz toprak topluyor. Şu şekilde baskı uyguladığımız zaman zaten yerine geçiyor. Aynı şekilde diğer tarafın tozluğunu da
Это, это все площадь.
baskı yaparak takmış oluyoruz arkadaşlar.
Да, это все площадь.
Evet.
Только услуги завтра оплатишь. Ну и вторую колодку.
А, еще он просил почистить кассету.
Bakımımız tamamlanmıştır.